Arayan kim?
Yusuf abinin kuşu diyor ki atmaca mı vurmuş, kendime düştü.
Arkadaşlar. Şurada neredeydi lan?
Ha, orada duruyor Yusuf abi.
Yusuf abinin kuşuna kaçmış, atmaca mı vurmuş diye merak ediyor. Orada.
Oraya nasıl düşmüş ipne ya? Nasıl ayarlamışken?
Vallahi nasıl duruyor orada lan? Şu an ekran küçük olduğu için net göremiyoruz ama kuş orada. Atmaca hiç ortalıkta yoktu ama.
İstesen ayarlayamazsın o kadar ya.
Serhat, buradan görebiliyor musun ekrandan? Gel bak bakayım. Ne yapıyor?
Neyse dur bakayım yaşıyor mu ki? Orada da.
Orada ölüp kalmasın.
Abi, orada ama biraz daha zoomlasana bir.
Biraz daha zoomlayayım mı? Dijital zoom'u açayım. Dur, dijital zoom'u açayım.
He.
Bu kadar oluyor da dijital zoom'u açayım. Kapatayım. Evet, dijital zoom'u açtık. Daha büyütmek için. Dur, sabitlemeye çalışayım. Oo, tam hilalin ortasında yaşıyor lan. Biz ekran küçük ya. Şu an hayatta. Korkudan oraya sığınmış herhalde.
Ulan nasıl düşmüş ya? Amca onu çekip de hilalin ortasına atacağım oyunu vardı diye.
İyi, iyi sığınmışsın. Vallahi. Şu an zaten gösterdik arkadaşlar. Huysuz ihtiyarın kuşu zannedersem atmacadan kaçmış, hilalin ortasına sığınmış. Mübarek günde mübarek yere sığınmış. İşi biliyor kuş.
Şimdi sabitleyemiyor mu kamerayı?
Abi şeye koymam lazım.
Şuradan böyle bırak, şöyle.
Dur, tripod var ama şöyle. Heh. Şimdi sallandırmayacağız inşallah. Ama yakalamamız lazım tabii ki önce orayı. Şimdi zoom yaptıkça şey kayıyor ya. Kamera. Abi milim oynasa çok oynuyor. Al, en sağlamı bu. Kalkar gider kendine gelince ya. Oynayan bir kuşu mu Serhat, biliyor musun?
He. Oyuna girmiş. Sıka girdi diyor. Yavrusu da var diyor altında. Yeni oyuna girmiş. Sıka girdi diyor. Uçurdum, rüzgar da vardı ya diyor. Ya diyor acaba diyor atmaca mı vurdu, kuş düştü diyor.
En yakın yere konmuş hayvan işte ya. Şu an arkadaşlar.
En yakını nasıl girmiş hilalin arasına ya.
<laughs> İşte kuş bu. Arkadaşlar titreme için kusura bakmayın ama yani en ufak bir şeyde bile titriyor bu şekil. Zoom olduğu için. Tripod'da oldu halde rüzgar da var.
Şimdi burada arkadaşlar. Şöyle geriye doğru geleyim. Mesafeyi görmüş olursunuz. Çok çok uzak değil ama daha güzel bir yer. Ekmekçi gelmiş arkadaşlar. Ekmek isteyen var mı? Böyle daha iyi oldu sanırım. Maşallah. Emin ellerde. İyi, böyle en azından kuşu görmüş oluruz. Kalkar gider biraz sonra muhtemelen. Bir çıplak gözle zor gördük. Minarenin üstünde deyince biz minarenin o balkonuna falan bakıyorduk. Meğer tam hilalin üstüne konmuş. Yusuf abi de maşallah ne göz varmış ya. Vallahi helal olsun. Oradan kalkınca zaten yuvasına gider arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Daha fazla sağ zoomluyor mu diye bakıyorum. Son zoom'a kadar zoomlayacağım. Zoom videosu isteyen arkadaşlar. Bu sayede zoom videosu da çekmiş olduk. Evet, zoom'umuzun sonu bu. Dijital zoom'u açtık. 3000. Bu da paratoner. Çarpı 350 zoom arkadaşlar. Benden kameraman olmaz. Evet, kuş oradan kalkınca gider. Sıkıntı olmaz.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor. Bu kanalda sohbet çok güzel.